Çocuğa yönelik kötü muamele, çocuğa zarar veren ya da zarar verme potansiyeli taşıyan her türlü tutum ve davranışı kapsıyor. Bu başlık altında istismar ve ihmal olmak üzere iki büyük başlık yer alır. İstismar ve ihmal gerçekleşme şekli olarak birbirinden farklı olsa da her ikisi de çocuğa ciddi şekilde zarar veren, yaralanmalar, sakatlıklar ve hatta ölüme kadar giden ciddi sorunlara yol açan durumlardır. İstismar, kasıtlı şekilde gerçekleştirilen, çocuğun sağlığını ve gelişimini bozan her türlü şiddeti kapsar. Kimi zaman görünürde bir bulgu ya da belirti olmasa da çocuğa uygulanan şiddet her zaman için zarar verir ya da zarar verme potansiyeli taşır. İstismarın da farklı tipleri var. Bunları fiziksel, cinsel ve duygusal istismar olarak sınıflandırmak mümkün. Fiziksel istismar, çocuğa uygulanan fiziksel şiddet sonucu gerçekleşir. Bu kapsamda tokat atma, dövme, kesme, silahla yaralama, boğma ya da yakma gibi çok farklı fiziksel uygulamalar olabiliyor. Cinsel istismarda kısaca çocuğun cinsel uyaran olarak kullanılması söz konusu. Bir davranışın cinsel istismar olarak kabul edilmesi için mutlaka çocuğun bedenine dokunmak gerekmez. Cinsel istismar, çocuğun bir cinsel eylemi izlemeye zorlanması, pornografik materyallerde kullanılması ya da bu tip materyallerle karşı karşıya getirilmesi gibi durumlarda dokunma olmaksızın da gerçekleşebilir. Duygusal istismarda çocuğun psikolojik gelişimini bozacak şekilde hakarete uğraması, suçlanması, yok sayılması ya da öz saygısını bozacak şekilde davranılması sonucu gerçekleşir. Ayrıca fiziksel ya da cinsel istismara uğrayan çocuklarda duygusal istismar da söz konusu olabiliyor. Fiziksel ve cinsel istismar olgularında çoğu kez bulgu ve belirti olduğu halde duygusal istismar durumunda görünürde herhangi bir patoloji bulunması olasılığı düşük. Bu nedenle duygusal istismarı saptamak da son derece zor. Oysa biliyoruz ki duygusal istismarın etkileri diğer istismarlardan daha az değil. Çocuğa yönelik kötü muamelenin çok önemli diğer bir tipi de ihmal. İhmalde çocuğun gereksinimlerinin yeterince ve uygun şekilde karşılanmaması söz konusu. Bu gereksinimlerin ihmali beslenme, bakım, barınma, eğitim, güvenlik ve sağlık gibi çok farklı alanlarda olabilir. Çocukların ihmali çoğu kez gürültülü tablolar oluşturmadığı için profesyoneller tarafından da fark edilmeyebilir ya da onlar tarafından da ihmal edilebilir. Oysa ihmal de istismar kadar örseleyici ve hatta öldürücüdür.
Çocuk istismar ve ihmalinin etkileri yalnızca çocukluk dönemiyle sınırlı değil. Pek çok araştırma bu çocukların yaşamlarının ileri dönemlerinde, erişkinliklerinde de birçok sağlık sorunu yaşadıklarını, psikolojik olarak etkilerin yaşam boyu devam edebildiğini gösteriyor. İstismar ve ihmalin boyutları hakkında kesin rakamlar vermek mümkün değil. Çünkü bu çocuklar başlarına gelen olumsuzlukları sıklıkla saklama eğiliminde. Çocuk korktuğu için, kendisine inanılmayacağını düşündüğü için, utandığı için ya da başına gelenin ne olduğunu tam anlayamadığı için paylaşmaktan çekinebilir. Çocuklarla çalışan profesyoneller de bu konuda yeterli bilgi ve donanıma sahip değilse yaşananlar gizli saklı kalmaya devam ediyor ne yazık ki. Bu nedenle çocuk istismar ve ihmalinin sıklığı hakkında kesin rakam vermek zor. Zaman zaman duyulan, medyaya yansıyan ya da dikkatli ve duyarlı kişiler tarafından fark edilerek müdahalede bulunulan olgular sorunun yalnızca su üzerinde görünen kısmı. Oysa bir buzdağı gibi sorunun görünmeyen kısmı çok daha büyük. Evet, istismar ve ihmalin boyutları için kesin rakamlar verilemese de erişkinlerle yapılan çalışmalar var. Ve bu çalışmalar kabaca da olsa sorunun boyutları hakkında bir miktar fikir verebiliyor. Bu çalışmalardan elde edilen bilgiler çocuk istismar ve ihmalinin ne yazık ki hiç de azımsanmayacak ölçüde olduğunu gözler önüne sermekte. Bugün bilgilerimiz çocuk istismar ve ihmalinin her toplumda, her sosyoekonomik düzeyde ve her sosyokültürel çevrede gerçekleşen önemli bir halk sağlığı sorunu olduğunu gösteriyor. Çocuk istismar ve ihmaliyle mücadelede en etkin yaklaşım tüm bu olumsuzlukların gerçekleşmesini önlemek. Bu da toplumun kararlılıkla mücadelesi sayesinde başarılabilir. Hepimizin çocukların korunması konusunda sorumluluklarımız var. Yasa yapıcılardan medyaya, çocuklarla ilgili çalışan profesyonellere kadar herkes kendi sorumluluklarını bilerek hareket etmek durumunda. Elbette ailelere büyük görev düşüyor. Ancak devlet de çocukları koruyacak tüm mekanizmaları en etkin şekilde işletmek durumunda. Bu arada olumsuz deneyimleri olan çocuklar için de en uygun müdahalenin yapılması, bu çocukların tedavi, rehabilitasyon ve izlemlerinin istismar ve ihmalin etkilerini en aza indirmeyi hedefleyecek şekilde uygulanması gerekiyor. Örselenen çocukların tekrar sağlıklı bireyler olarak topluma kazandırılması ancak bu sayede başarılı olabilir. Çocuk istismar ve ihmali ile mücadelede herhangi bir şey yapmamak aslında bu ağır suça ortak olmak demek. Bu bilinçle hareket ettiğimizde ancak bu yolda önemli adımlar atacağımıza eminim.